Ne bakarsın?
Sen ne oraya oturuyorsun?
Ben istediğim yere otururum. Boş sandalye, boş masa var.
Ben de istediğim yere bakarım.
İyi o zaman öte tarafa bak.
Allah Allah yahu.
Köyde ne var ne yok? Çayı topladın mı?
Niye? Ne? Topladım, topladım ya.
Ey.
Topladım da zor vallahi. O çayın var ya eziyetini aman Allah'ım anlatamam ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sen öyle içiyorsun ya o kadar kolay değil. Çay içerken o zahmetini göstermen gerek arkadaş. Ben bakayım buraya çay ediyorlar, içiyorlar. Olmaz. Onu sohbetle içeceksin. O çayı yaparken bir sanat icra edeceksin. Ama nerede?
Yahu benim derdim ne be adam? Sen çay diyorsun.
Ne oldu? Ne dedim bu?
Selamun aleyküm. Yine ne konuşuyor bu?
Ne geldi?
Aleykümselam.
Bana bak.
Ah, Tuzsuz abi de geldi.
Bu tuzsuz arkadaşına şikayetçiyim ben.
Ne oldu?
Daha ne olsun? Daha ne olsun? Normal yolumda böyle gidiyorum. Enseme böyle pat diye vurdu.
Ha.
Orada dur. Münasebetsizlik etme. Öyle bir şey olmadı.
Nasıl olmadı be adam? Sen bana vurmadın mı?
Ya güzel kardeşim, sen belli ki enseni kaşırken elim biraz ağır gitti. Benimle ne alakası var?
Ya ne saçmalıyorsun? Şahitler de var, görenler de var.
Ya sen şey yapma, bir dur bakalım.
Deme reis.
Hem tuzsuz yalan söylemez. Ben tuzsuzu tanırım. Kaç yıllık arkadaşım ya.
Eyvallah, eyvallah.
Tabii sen arkadaşın diye onu kayırıyorsun.
Ya ne alakası var?
İnanmıyorsun bana.
Tamam arkadaşım da ben bugüne kadar tuzsuzun yanlış kelime ettiğini duymadım.
Allah Allah.
Dur dur efendi.
Duymamış.
Murtaza da yalan söylemez. Sağlam adamdır Murtaza.
Allah Allah, sen şimdi bana da mı yalancı diyorsun?
Murtaza'ya diyorum, sen ne dedim yahu?
E tamam, o doğru değilse ben yalan diyorum o zaman.
O zaman sen de yalan söylüyorsun.
Sen bana yalancı mı diyorsun?
Sen
Bir dakika, bir dakika ya, bir durun hele ya. Bir durun. Ne diyordu?
Vallahi böyle olmaz.
Oraya gelelim.
Ben kadıya şikayet edeceğim.
Ha tamam, dur bir dakika, şimdi kadıya kadar gitmene gerek yok canım o.
Gideceğim.
Ya bir dur o kadar.
git git her yere git, her yere git.
Sen konuşma Karagöz, içeri gir.
Ya arkadaş şimdi gerek yok, bir orta yol buluruz yani. Hem ne olacak sen buna tokat mı attın?
Yani atmadım da atmış da olabilirim.
Ya şimdi attın mı atmadın mı?
Galiba attım.
E tamam o zaman şöyle yapalım. Şimdi o sana tokat atmış ya.
Hı?
Sen de ona tokat at, ödeşelim.
Ama benim yaptığım şakaydı.
Şaka mıydı?
Tabii şimdi sen vurursan ciddi olur.
Ya ne alakası var? Ben istemiyorum vurmak filan. Ben...
O zaman bir dakika, bir dakika. Ben sizin buradaki konuşmalarınıza şahit olduğuma göre, eğer tuzsuz sana tokat attıysa, sen de ona tokat atman gerekiyor ya.
Attı.
Atmak istemiyorsun tabii.
İstemiyorum.
Haksızlığa sen de eşlik etmek istemiyorsun.
İstemiyorum hocam.
O zaman bir tokatın cezası 5 akçe. Sana 5 akçeyi versin, ödeşin gitsin.
He. Tamam belki.
Yani şimdi hoca dediyse doğrudur. Şimdi bir şey de diyemem.
Evet.
Vallahi tuzsuz yani tokat atmayı kabul etmedi adam. O zaman 5 akçeyi ver de çözelim bu işi.
Hocam bunun oluru 5 akçe mi?
Yani aşağısı yukarısı olmaz. Sen kabadayı adamsın. Attığın her tokat 5 akçeden aşağı olmaz ki.
Yani şimdi madem öyle hocam, belki kabul etmeyecek. Öyle değil mi? 5 akçe neyine?
Yahu.
Yok yok tamam ben kabul ediyorum. Ver 5 akçemi ödeşelim.
5 akçe, 5 akçe, 5 akçe.
Ne?
Yani hocam peki üzerimde yok. Nasıl olacak?
Yani Temel kardeşimin şahitliğinde borcu revan eyleriz.
O zaman şöyle yapalım.
Sonra ödersin.
Ben şey yapayım hocam. Aman ya bir dakika bak, tamam aklıma geldi ya. Dur dur ben çözeceğim bunu, tamam mı? Sen burada dur, ben hemen geliyorum. Tamam mı?
Nereye gidiyorsun ya?
Tamam ben buradayım ya.
Ya sen orasını... Heh, ben gidiyorum hemen geleceğim. Hadi bakalım eyvallah.
Ha, tamam 5 akçeyi getirmeye gidiyor.
Tabii tabii getirecek, hem ben buradayım ya.
Tamam.
Hadi ona güvenmedim, bana da mı güvenmeyiz?
Tamam tamam. Yok tamam sana güveniyorum tamam.
Ha, o, tamam o gelir zaten, sen şey yapma.
Gelir gelir.
Ha tabii tabii. Oh.
Sevgili Temelcim, bu sayede bir de bizim Tuzsuz Bekir'in artık kimseye tokat atacak hali kalmadı.
Vallahi kalmaz. Düşünsene, herkese 5 akçe verse parası kalmaz. Ya hocam.
<laughs>
Ya bir de eli alışık ya, vurmaya başladı mı 3-5 sayıyor.
<laughs> Vallahi durmaz.
<laughs>
Hocam aklıma bir şey takıldı benim ya.
Seni dinliyorum.
Şimdi bu tuzsuzun attığı tokat 5 akçe ise benim attığım tokat kaç akçe olur acaba?
Tokadı madem 5 akçe dedik, senin attığın tokat da 5 akçe olsun canım ciğerim.
Allah Allah, ne alakası var ya? Koskoca adamın attığı tokatla benim attığım tokat hiç bir olur mu ya?
Yahu sen her zaman o tokadı atmazsın. Onun attığı tokat keyfiyetle, seninki emekle sarf ederek geliyor.
Adam haklı vallahi.
Doğru söyledi hocam. Şş, hani bu gelmedi ya.
Allah Allah, gelir ya, sanki bir yere mi gideceksin? İşin mi var sanki ya?
Ya işim var tabii, işim var, gücüm var. Bak burada böyle bekliyorum. Şş, bana bak.
İyi o zaman git.
Neredeyse bir saat olacak ya.
Vallahi beni ilgilendirmez arkadaş. Gidiyorsan git, ben buradayım vallahi.
Temel.
Ne oldu?
Hani gelmedi?
Ya arkadaş bana niye soruyorsun? Sanki borcu olan benim. Git o zaman tuzsuzla derdini çöz.
He, öyle mi diyorsun şimdi?
Evet öyle diyorum ya.
İyi tamam.
Allah Allah sen ne var?
Bana bak. Benim şimdi işim gücüm var, tamam mı?
He.
Yaklaş yaklaş.
Ne oldu? Ba Allah!
Heh.
Lan niye tuz sen?
Şimdi hocam bir tokatın bedeli 5 akçe ya.
Evet.
Heh, sen de tuzsuz geldiği zaman ondan alırsın. Hadi görüşürüz.
Niye karıştın?
Ne karışıyorsun bana?
Sen bana karışıyorsun yahu.
Ya arkadaş her lafın içine giriyorsun ya.
Sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin sen bana?
Sana buraya gelme izinini kim verdi?
Allah Allah. Senin vermediğin belli Karagöz Bey.
Yok yok, seni buradan Rize'den buraya gönderen kimdi?
Kaymakam Bey.
Ha onun numarasını bana bir versene.
Niye?
Arayacağım, geri aldırsın seni.
Allah Allah. Ben istediğim zaman giderim. Beni kimse bir yerden aldıramaz. Bak. Bak sinirli.
Bak sen yokken huzurum yerindeydi, sen geldin her şey birbirine karıştı.
Allah Allah. Senin mi huzurun yerindeydi?
Tabii canım.
Ya senin olduğun yerde hep zaten böyle bet bereket olmuyor ya.
Bekle geliyorum, bekle bekle.
Gel bekle.
Bekle geliyorum.
Kapıdayım gel.
Hemen geliyorum, bir yere ayrılma.
Hemen gel çabuk buraya gel.
Tam geliyorum şimdi.
Gel, gel. Ben buradayım bekliyorum.
Tam geliyorum şimdi, ben sana gösteririm şimdi.
Bekliyorum neredesin hadi gelsene.
Geliyorum geliyorum.
Bu adamla ben hiç anlaşamayırım ya.
Yahu etme Temel, köyden yeni geldin. Gene hemen birbirinize girdiniz. Etmeyin, eylemeyin.
Ya bu sefer benim suçum yok ki ya. Hep onun yüzünden. Nerede bu?
Bekle geliyorum, bekle.
Ya arkadaş bütün camları gezdin ya kapıdan çıksana.
Ha şimdi sen ne diyorsun?
Heh. Nasılsın Karagöz?
Ha ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim Allah'a şükür. Daha daha nasılsın?
İyiyim işte, ben de iyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Daha daha nasılsın?
İyiyim dedim ya, sen nasılsın?
Ben deyim Allah'a şükür. Ne var ne yok?
Vallahi bir ev var, bir kara kaçan, bir de bizim hoca var, uğraşıyoruz işte.
Oh oh.
Sende ne var ne yok?
Benden de iyilik sağlık var. Nasıl olsun ya?
Ne getirdin bize?
Kime?
Bizi.
Bir şey yok niye? Sana niye bir şey getireyim ya?
Yahu komşuluk hakkı denilen bir şey var. Ta Rize'den geldin, hiçbir şey getirmedin mi?
Yo ben aceleyle çıktım. Vallahi bir şey getir. Kendimi getirdim. Yetmez mi?
Yetmez. Adam yanında böyle ne bileyim peynirdir bir şeyler alır gelir.
Allah Allah. Sen benim geldiğime sevinmiyorsun. Yanımdakileri görünce mi sevinecektin?
Yahu tamam tamam neyse. Ha nasılsın?
Karagöz, Karagöz.
Yahu çay topladı, fındık topladı, birer çuval da bize getirse fena mı olurdu?
Oh birer çuval. Yok istersen hepsini vereyim hocam.
Bana verebilirsin, o yiyemez de ben yerim.
Ya arkadaş ben kendime göre getirdim. Onlar da bana yeter zaten. Ama merak etme. Arada böyle iki tutam getiririm. Bir demlik çay yaparsın. İki de fındık yersin. Onu hallederiz.
Tamam, anlaştık o zaman.
Karagöz'üm daha daha nasılsın?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben de nasıl olsun ya. Ne var ne yok?
İyilik, senden ne var ne yok?
Benden değil hamdolsun. Daha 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 nasılsın bakalım?
Daha daha da iyiyim, sen nasılsın?
Oh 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 Allah iyilik versin. Başka ne yaparsın?
Ne yapayım işte, senin gibilerle uğraşıyorum. Nedir bu yahu?
Ya bir dakika, bir dakika ya.
Senin derdin ne?
Ya bir dakika ya.
Daha daha nasılsınmış?
Ya bir dakika.
Yok daha
Hacivat!
Oo, hay.
nasılsınmış?
Hacivat!
Of
Al
Yok daha
of.
şu adam başından.
nasılsınmış?
Oh
Gel buraya.
Hacivat!
Gel buraya diyorum sana.
my God, burada ne
Hacivat!
Seni şimdi bir tutarsam görürsün gününü.
oluyor yahu? Geç şöyle. Ne oluyor yahu? Ya, Allah Allah Allah
Gelsene buraya. Oh.
Adam düştü.
Allah Allah Allah
Kaldır kaldır adamı. Adamı kaldır.
Yanlış adam düştü.
Allah aman ya Karagöz'üm.
Düştü adam. Yahu. Adam senin yüzünden düştü yere.
Senin yüzünden düştü yere.
Bir dakika ya Temel Efendi, bir
Benim yüzümden niye düşecek?
Sen çekil aradan, ben biliyorum.
dakika.
Evet sen çekil aradan şimdi.
Karagöz Efendi, bir dakika.
Çekil aradan sen.
Ya sen çekilsen aradan, benim işim gücüm var onunla. Ha şimdi.
Ne haliniz varsa görün diyeceğim ama içim el vermiyor yahu.
Yok yok gel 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 gel. Gel tekrar.
Temel Efendi git bir adım öte.
Bu Hacivat.
Karagöz Efendi git bir adım öte. Şimdi ne oluyor yahu burada, biri bana anlatsın.
Ben anlatacağım.
Hemen anlat. Ben anlatacağım.
Ben anlatacağım.
Ben daha iyi anlatırım.
Yok, ben daha iyi anlatırım.
Benim anlatım daha güzeldir.
Ben anlatırım diyorum.
Bir saniye. Bir saniye yahu. Bir saniye. Sağdan başlayalım. Ya Temel'im ne oldu? Bana bir anlat hele.
Hemen anlatayım. Şimdi şöyle oldu. Ben buraya gelmiştim. Bu karagöz yine beni başladı sinirli...
Bana bu diyor, bana bu diyor, bana bu diyor yahu.
Bir Karagöz'ün bir saniye dinlemeyi öğrenmelisin.
Bu karagöz yine başladı beni sinirlendirme.
Ya siz oldum olası böylesiniz ama şimdi bir de Karagöz'ü dinleyeyim yahu, ne ettin?
Bu sefer bir şey etmedim.
Bir şey etmedim diyor.
Etmedim ya. Sor, sor bir şey etmiş mi?
Soralım bakalım.
Sor.
Aman Karagöz'üm benim iki gözüm, can dostum, yol arkadaşım. Bak Temel Efendi'yi gene kızdırmışsın. Bir hal çaresini bulacağım ama hele sen de bir anlat bakalım ne geçti aranızda.
Gelmiş benim evin önüne.
Geldi senin evin önüne, oh ne güzel.
Oturdular, atıştılar, çatıştılar. İşin sonunda Nasrettin Hoca'yla işi çözdüler.
Oh mis gibi mis mis mis.
Sonra bana başladı atışmaya.
Karagöz.
Ben pencereden ona bağırıyorum.
Karagöz. Bana böyle lafı dolandırıp dolaştırma. Aranızda ne geçti onu anlat.
Yahu bana nasılsın dedi.
Evet.
Ne dedi?
Nasılsın dedi.
Ya iyi ne güzel efendim, halini hatırını sormuş.
Halamın katırını mı sormuş?
Yahu halanın katırını değil halini hatırını, yani nasılsın demiş.
Ha.
İyi misin, hoş musun belki. Ya Karagöz sen buna mı kızdın?
Yahu öyle demedi. Bak nasılsın? İyiyim efendim. Sen nasılsın? O da diyor nasılsın? İyiyim efendim. Sen nasılsın? O da diyor nasılsın? İyiyim efendim. Sen nasılsın? O da diyor nasılsın? İyiyim efendim. Nasılsın? O da diyor.
Ya Hacivat.
O da diyor. Böyle gitti yahu.
Karagöz.
Bunun nesi kötü ya? Halini hatırını sordum.
Temel Efendi, Temel Efendi, ben seni anladım, senin bir kusurun yok. Sen hele şöyle dur, bu seni gördükçe hiddetleniyor. Sen biraz uzak dur, ben ona anlatırım. Ben aranızı düzeltirim Temel Efendi.
Ama ha, kal sağlıcakla.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Karagöz'üm gel yanıma, geç sen bu tarafa. Temel Efendi kaybol, kaybol, tuttum onu. Ha, Karagöz'üm, Karagöz'üm. Bak ne güzel Temel Efendi seni görünce halini hatırını sormuş, nasılsın demiş. Efendim ya insanlara böyle mi davranılır? Biri sana nasılsın deyince sen ona ne diyeceksin? İyi ben sana anlatmıştım. İyiyim efendim diyeceksin. Sen nasılsın diyeceksin. Bu konu... Ya Karagöz'üm sen benim yıllardır anlattıklarımı hiç aklına kazımıyorsun ya Kara efendim.
Hacivat.
Efendim.
Yahu 10 kere sordu, 10 kere iyiyim dedim.
Bak Karagöz'üm tamam 10 kere sordu 10 kere iyiyim dedin. Sen buna hiddetlendin, buna şiddetlendin, buna kızdın belki ama ya bilirsin bizim Temel Efendi böyledir. Bazen takılır böyle tekrar tekrar sorar. Senin hemen kızmaman gerekir, hiddetlenmemen gerekir. Yani Karagöz'üm hoşgörülü olman gerekir.
Aa, anladım Hacivat.
Karagöz'üm anladım diyorsun ama ben sana güvenmiyorum.
Ha.
Sen hep böyle anladım diyorsun. Tam arkamı dönüyorum yine aynısını yapıyorsun. Anladım Karagöz'üm, anladım, anladım, anladım diyorsun. Tam arkamı dönüyorum yine aynısını yapıyorsun. En iyisi bak şöyle yapalım.
Yapalım.
Gel biz seninle şuraya oturalım. Ben sana bunu uzun uzadıya anlatayım.
Olur.
Gel Karagöz'üm geç yerine.
Anlaştık. Geçtim yerime.
Oh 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 oh. Çayı da demle evde. Çayı da demle evde.
Demlerim. İftara yakın içeriz.
Efendim, çıktık Bursa'dan yola.
Yemeklerde içmem ben kola.
Yahu Karagöz, konuşa konuşa geldik buraya.
Az evvel güldük güldürdük buradakileri doya doya.
Haydi dönelim perdemize.
Haydi buyurun siz de gelin sevgi dolu evimize.
Kaç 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 hacivat hacivat hacivat. Heyya.
Koş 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 Karagöz Karagöz Karagöz.
Eyvah. Aman kimseler görmesin.
Aman kimseler duymasın.
Sen benim en yakın arkadaşımsın.
Sen benim canım ciğerim arkadaşım Hacivat'ım.
Kara gözlüm.
Hacivat'ım.
Kara gözlüm.
Hacivat'ım.
Kara gözlüm.
İnsanları güldürmektir işimiz.
Budur tek bildiğimiz.
İnsanları güldürmek.
İnsanları güldürmektir işimiz.
Budur tek bildiğimiz.
İnsanları güldürmek.
Kaç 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 hacivat hacivat hacivat. Hey ya.
Koş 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 Karagöz Karagöz Karagöz.
Eyvah. Aman kimseler görmesin.
Aman kimseler duymasın.
Sen benim en yakın arkadaşımsın.
Sen benim canım ciğerim arkadaşım Hacivat'sın.
Kara gözlüm.
Hacivat'ım.
Tamam anlaştık tamam.
Anlaştık mı dostum?
Anlaştık.
Bak hadi görüşürüz. Kal sağlıcakla.
Hadi görüşürüz.